Sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti arttıkça moleküller birlikte hareket eder. Fatma içerisinde su bulunan kaba cam bardağı su yüzeyine bir miktar batırıp yavaşça kaldırdığında bardak ile su en fazla şekildeki gibi yükselebiliyor. Su yüzey gerilimi kohezyon kuvveti nedeniyle oluştuğuna göre 1. Su yüzeyinde benzin kullansaydı bardağın benzin ile birlikte sıvı yüzeyinde yükselme miktarı azalırdı. Suyun sıcaklığı arttırıldığında bardağın su ile birlikte sıvı yüzeyindeki yükselme miktarı artardı. Farklı sıcaklıklardaki su ve benzinin sıvı yüzeyinde bardakla birlikte yükselme miktarı aynı olabilirdi. Benzinin yüzey gerilimi sudan küçük olduğundan birinci öncülümüz doğrudur. Suyun yüzey geriliminin artması yüzey gerilimini azaltacağı için ikinci öncülümüz doğrudur. Sıcaklık ve sıvı cinsi yüzey gerilimini etkilediğinden üçüncü öncülümüz de doğru olabilir. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Azra bir teli büküp halka haline getirdikten sonra tele gergin olmayacak şekilde ip bağlıyor. Deterjanlı su ile dolu kaba batırılıp çıkartıldığında tel üzerinde şekil 1'deki gibi sabun köpüğü oluşuyor. Tel çerçevedeki ip ile ayrılmış bölümün birinden sabun köpüğünü patlattığında şekil 2'deki görünümü elde ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sabun köpüğüne etki eden kuvvet yüzey geriliminden büyük olduğundan sabun köpüğü patlamıştır. İp yüzey gerilimi nedeniyle gerginleşmiştir. Teldeki sabun köpüğü adezyon kuvveti nedeniyle oluşmaktadır. Şimdi kuvvet yüzey geriliminden büyük olduğundan zar patlar. Sabun zarındaki yüzey gerilimi ipe kuvvet uyguladığından gerginleşir. Bu yüzden birinci ve ikinci öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır.